V Plus Academy.
Komple eğitim serisinin bu dersinde size sınıf metotları hakkında bilgi vereceğim. Sınıf metotları, sınıf instance'larıyla veya sınıf örnekleriyle ilgili olmayan işlemler için kullanılır ve sınıfın kendisi üzerinde çalışır. Sınıf metotları sınıfın tüm örnekleri arasında paylaşılabilir ve bu sayede kodun tekrarını önler. Sınıf metotları sınıfın tüm instance'ları arasında paylaşılabilir ve bu sayede kodun tekrarını önler. Tekrarlamam gerekirse sınıf metotları sınıfın örnekleriyle ilgisi olmayan işlemler için kullanılır. Sınıf metotlarını size göstermeden önce buraya kadar sınıfa ait bazı bileşenleri tekrarlayalım. Yazıyorum class boşluk my class iki nokta enter. Daha önce size sınıf özellikleri veya class özellikleri hakkında bilgi vermiştim. Yazıyorum class variable eşittir sıfır. Böyle tanımladığımızda bir sınıf özelliği tanımlamış oluyor. Ardından init metodunu yazıyorum. Def boşluk alt çizgi alt çizgi init alt çizgi alt çizgi parantezi açıyorum. Self'i kendisi atıyor. Enter'a basıyorum. Buraya bir print yazıyorum ve yazıyorum içinde init çalıştı. Init özel bir metottu. Daha önce söylemiştim. Her instance oluşturduğumuzda, bu sınıfımızdan her örnek oluşturduğumuzda init çağrılıyor. Ayrıca statik metotları da görmüştük. Yazıyorum at static method, enter'a basıyorum. Alt satıra geçiyorum. Def static alt çizgi metot parantezi açıyorum. Gördüğünüz gibi kendisi self'i atmıyor. Çünkü bu bir statik metot. Buraya da yazıyorum print tırnak statik metot çalıştı. Statik metotları daha önce anlatmıştım. Neydi statik metot? Aslında sınıfla ilgisi olmayan ama onu gruplayıp daha temiz, daha okunur kodlar yazmak için kullandığımız bir yöntemdi. Bu metot bu sınıfla aslında hiçbir alakası yok. Sadece bu grubun içinde olması için buraya. Ayrıyetten normal bir metot da yazabiliyorduk. Buna da instance alt çizgi metot diyorum. Bu metoda nasıl erişiyorduk? Eğer bir instance yaratırsak, bir örnek yaratırsak bu sınıfımızdan bu metoda erişebiliyorduk. Onun için de kendisi otomatik self'e attı. Enter'a basıyorum. Print ve tırnak instance metot çalıştı diyorum. Şimdi bu derste size anlatmak istediğimse def class metotlar. Parantezi açıyorum. Tabii ki kendisi otomatikman self'i attı. Print parantezi açıyorum. Tırnak koyuyorum. Class metot çalıştı yazıyorum. Class metot instance'la bu sınıfın örneğiyle bir alakası olmaması gerekiyor. Onun için üzerine geliyoruz. Bir dekoratörle class metot olduğunu belirtiyoruz. O zaman class metot yazmak istersek nasıl yazıyoruz? Diyoruz ki at class method altında def, normal bir metot tanımlıyormuş gibi adını yazıyoruz. Burada ben bu ismi class metot koydum. Ardından da bir parametre yazıyoruz. Bu parametre sınıfımızı ifade ediyor. Self ne ifade ediyordu? Instance'ımızı, örneğimizi ifade ediyor. O zaman buraya self yazmak kafa karıştırıcı olabilir. O nedenle bir varsayım olarak C L S yazılıyor buraya. C L S sınıfı ifade ediyor. Yani ben sınıfın içindeki başka sınıf metotları ve sınıf örnekleri veya attribute'larına C L S ile ulaşabilirim. Örneğin burada yazabilirim ki print tırnak sınıf özelliği, parantezi açıyorum. Ne olduğunu da yazalım. Class alt çizgi variable, parantezi kapatıyorum. İki nokta, buraya virgül koyup yapmak istediğim şey bunun içinde buna direkt erişmek. Yazıyorum buraya C L S nokta class variable. Böylece class variable'ımın değeri her neyse o burada print edilecek. Ardından sınıfın altına gelelim. Bunların kullanımının farkını görelim. Buna erişmek için nasıl yazıyorduk? Yazıyorduk ki my class nokta method. Böyle yaptığımızda ne oluyordu? Direkt statik metodu çağırıyorduk. Çünkü bu aslında sınıftan bağımsız olan bir metot. Aslında bir fonksiyon. Sadece sınıfın içinde yazdığımız için ona statik metot diyoruz. Çağırmak için de sınıfın ismini yazıyorduk. Nokta koyuyorduk. Statik metot, metodun adını yazıyorduk. Burada statik metodun adı statik metot zaten. Çalıştırıyorum. Diyor ki statik metot çalıştı. Bu yöntemle init çalışmıyor. Init oluşmuyor. Instance'ımız oluşmuyor. O nedenle de init'imiz çağrılmıyor. Böyle kullanımda init çağrılmadı. Peki instance metodunu nasıl çağırıyorduk? Instance metodunu da böyle çağırıyorduk. Geliyorum buraya. Önce bir my class diye instance'ım için bir değişken oluşturuyorum. Yazıyorum my class, parantezi açıyorum, kapatıyorum. Böylece instance'ım oluşmuş oldu. Şimdi çalıştırayım. Gördüğünüz gibi init'i çalıştırdı. Çünkü bu satırda ben instance oluşturdum. Ardından yazıyorum my alt çizgi class nokta instance method. Böylece instance metoduma erişmiş oldum. Yani ben bu metoda erişmek için illaki bir instance oluşturmam gerekiyor. Yani burada nokta koyup instance metoduma ulaşamam. Bunu birazdan gösteriyor olacağım zaten. Çalıştıralım. Instance metodu çalıştı. Peki bu Class metoduna nasıl ulaşıyoruz? Yazabilir miyiz? My class instance'ımın ya da örneğimin adını yazarak nokta class method. Bunu böyle çağırabilir miyim? Çalıştıralım. Bakalım çağırabiliyor muyuz? Çağırabiliyoruz. Bütün instance'lar, bütün örnekler sınıf metotlarına ulaşabiliyorlar. Peki sınıf metoduna başka nasıl ulaşıyoruz? Böyle ulaşıyoruz. My class diyoruz. Nokta class method. Sınıf metotlarına böyle de ulaşabiliyoruz. Çalıştıralım. Sınıf özelliği bir daha çalıştı. Sınıf metodu çalıştı. Demek ki sınıf metotlarına ulaşmak için, kullanmak için bir instance'a ihtiyacımız yok. Sınıf metotlarımız, sınıfın adıyla çağrılabiliyor. Çünkü aslında sınıflar da bir nesne. Yani biz buraya myClass yazdığımızda böyle bir nesne oluşturduk. Python'da her şey bir nesne. Bu nesnenin tipi ne? Sınıf ve ismi de myClass. Bu bir sınıf. Onun için sınıf metotlarına ismiyle ulaşabiliyoruz. Şimdi gelelim statik metoda instance'dan ulaşabiliyor muyuz ona bakalım. Görelim. My alt çizgi class, bu benim instance'ımın değişkeninin adı da static. Enter'a basıyorum ve çalıştırıyorum. Evet, yine çalıştırabilirim. Demek ki statik metotları da instance'dan çağırabiliyoruz. Bunu daha önce statik metot dersinde size anlatmıştım. Şimdi bazı şeyler yapacağız. Bunun için aşağıyı kapatıyorum. Class variable'ı size daha önce demiştim ki buraya gelip self yazıp nokta class variable yazarsam ve eşittir bir koyarsam artık burada bu class variable class variable değil, sınıf variable değil, class variable değil, sınıf özelliği değil. Ne oldu burada? Burada instance özelliğine döndü. Çünkü bu self onu bir instance variable'ına dönüştü. Çalıştıralım, farklarını görelim. Çalıştırdık. Bu değeri hiçbir yerde print etmediğim için sonucu görmedim. Instance olarak değeri hiçbir yerde print edilmiyor. Gelelim instance variable'ın altına bu satırı alıyorum ve instance variable'ın içine koyuyorum. Diyorum ki sınıf özelliği, burada da self yazmam lazım. Çünkü artık burada C L S yok. Çalıştırıyorum. Bakalım neler oldu burada. Gördüğünüz gibi instance metodu çalıştığında değeri bir ama diğerlerinde hala değeri sıfır. Çünkü bunlar sınıf özelliğine erişiyor. Statik metotlarda ise hiçbir şeye erişemeyiz. Böyle göstereyim. Statik metotlarında bir parametre olmadığı için ne buna erişiriz ne de buna erişebiliriz. Ama erişmek için başka bir yöntem de var. Onu da şimdi birazdan gösteriyor olacağım. Statik metotlarda da bu print'i yapalım. Bakalım nasıl yapacağız. Geliriz buraya. Deriz ki bu print'i print edebilmek için ne değişiklik yapmam lazım? Burada self yok. Burada C L S de yok. Ne var? Sadece sınıfın ismi var. O zaman ben sınıfın ismini yazıp direkt özelliğime erişebilirim. Çünkü bu özellik sınıf özelliği, instance özelliği değil. Instance özelliği olsaydı bu işi yapamaz. Çalıştırıyorum ve burayı tekrar büyütüyorum. Gördüğünüz gibi statik metotta çalıştı ve sıfırı bastı. Hiçbiri bir Değerini basma. Bu bir değerini size daha detaylı anlatmak istiyorum. Burayı kapatayım. Sınıf tanımında bir özellik var. Burada ismi class variable. Eğer bir örnek oluşturursa veya instance oluşturursa bu sınıf özelliği, sınıf attribute'u bu satırda o instance için bir instance variable'a dönüyor ve değeri de bir oluyor. Sadece o instance için. Sonra gelelim static'e. Static metotta geliyoruz burada. Bunu print edebilmek için, yani sınıf özelliğini print edebilmek için sınıf ismini kullanıyoruz. Çünkü bu aslında tamamen bu sınıftan bağımsız bir metottur. O nedenle sınıf özelliğine ulaşabilmek için sınıfın ismini kullanmam gerekti. Diğer taraftan instance metodu zaten instance'ın bir parçası olduğu için instance metoduna erişebildi self ile. Peki burada sınıf özelliğine nasıl erişirdik? Sınıf özelliğine de erişmek istersek aynen yukarıda yazdığım gibi buraya da my class yazar. Şimdi bunu da çalıştıralım, bakalım ne oluyor. Çalıştıralım. Artık hiçbir yerde biri göremiyoruz. Çünkü sınıf özelliğimizin değeri hala nedir? Sıfırdır. Halbuki burada biz onu bir yapmışız gibi görünüyor. Bu bir yaptığımız şey instance özelliği, instance attribute'unun değeri. İsmi aynı olabilir ama bulunduğu yer farklı. Bu sınıfın içinde bulunuyor. Bu instance'ın içinde bulunuyor. Sınıfın örneğinin içinde bulunuyor. O nedenle instance metotta da myClass yazdığımda değeri sıfıra dönüşüyor. Bunu yeniden self yapıyor. Burada ne oluyor? Bu zaten direkt otomatikman sınıf özelliklerine veya sınıf metotlarına eriştiği için direkt C L S nokta yazıp class variable'ı burada sınıf variable olarak değerini, yani burada sıfır olan değerini print ediyoruz. Peki buraya myClass yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Hiçbir şey sınıf özelliğini burada elde etmiş oldu. Sınıf özelliği burada print ediliyor ve burada da değeri sıfırdır. Yani bu durumda burada C L S yazmamla myClass yazmamın arasında farklılık yok. Şimdi yukarı gelelim. Peki mesela init'ten statik metodu veya sınıf metodunu nasıl çağırırız? Çağırma şeklimiz böyledir. Self nokta sınıf metodunu çağırabilir miyiz? Çalıştıralım. Çağırırız. Çünkü sınıf metodu sınıfın bir parçası. Bir parçasıysa instance'ın da bir parçası. Çağırabiliyoruz o nedenle. Çalıştıralım bakalım hata alacak mıyız? Çalıştırdım, hata almadı. Direkt init yapıldığında bizim değerimizi print etti. Değerimizi ne olarak print etti? Sıfır olarak print etti. Çünkü sınıf attribute'unun değeri değişmedi. Tekrar bunu aşağıya indiriyorum. Instance'ın bir parçasında self yazıp statik metodu çağırabilir miyiz? Çalıştıralım. Bakalım çağırabiliyormuşuz. Çünkü o da aslında sınıfın içinde bulunuyor. Statik metodu da burada çağırdı. Değeri yine sıfır oldu. Instance metodunu da zaten çağırabiliyoruz. Yazarız instance metot ve Çalıştıralım. Bakalım ne oldu? Metodunu çalıştırdı. Değer sıfır. Statik metodunu çalıştırdı. Değer sıfır. Ve instance metodu çalıştırıldı. Değer bir. Çünkü burada instance'a ait bir attribute'umuz var ve onun değeri de bir. Burayı kapatıyorum. Tekrar kodumuzun hepsini görme şansımız olsun. Peki class metodu ve statik metodunu self haricinde nasıl çağırabilirim? My class yazarak çağırabilirim. Çalıştırıyorum. Yine çağır. Statik metodunu da buraya my class yazarak çağırabilirim. Çalıştırıyorum ve hata almadan çalıştığını görüyorsunuz. Deminki gibi aynen çalıştı. O zaman özetlersek sınıf metotları sınıfın kendi üzerinde çalışan metotlardır ve onlara instance'larımızdan da kolayca ulaşabiliyoruz. Aynen instance attribute'larımızda olduğu gibi. Bu satırda kafanız karışmasın. Çünkü bu satırda artık instance attribute'umuz var. Sınıf attribute'umuz bu satırda bu instance için değişmiş oldu. Çünkü ismini aynı koydu. Ama buna hala ulaşabiliyor muyuz? Evet, myClass yazarak buna hala ulaşabiliyoruz. Burada statik metoda erişimi de gösterdim. Ancak eğer bir sınıfın içinde statik metotlara erişecekse o zaman onu statik metot değil de sınıf metodu yazıp daha kolay gerekli olan yerlere erişebilmeyi sağlayabiliriz. Çünkü burada sınıf metotlarında C L S diye bir parametre var. Size bu konuyu daha gerçekçi bir örnekle anlatmaya çalışayım. Yeni bir dosya oluşturuyorum ve ne diyorum ki D B alt çizgi sample import SQLite. SQLite üç Python'da bildiğim bir kütüphanedir ve bunu bir veri tabanı oluşturup içinde verilerinizle işlem yapmak isterseniz kullanabilirsiniz. Ama kullanmak için ilişkisel veri tabanlarıyla ilgili az da olsa bilginiz olması gerekiyor. Class boşluk database yazıyorum. iki nokta enter. Burada yapmak istediğim şey bu connection sınıf attribute'unu veri tabanıyla her işlem yapıldığında tekrar tekrar oluşturmamaya çalışmak. Bir kez oluşturup ardından artık oluşturmama. Enter'a basıyorum buraya PyCharm'ın kızması geçsin diye ve diyorum ki at class method enter def boşluk connect, database'e bağlanıyoruz öncesinde çünkü. C L S'yi kendisi attı. Bu sınıfımızın temsili virgül database file. SQLite'da dosyanın ismini veririz buraya. Başka veri tabanlarında da onun bağlantı linkini buraya veririz normalde. Ama SQLite'da dosya ismi verilir, dosyayla kullanılır ve o dosyaya da veriler yazılır ve okunur. Yazıyorum if C L S nokta connection eşitse none iki nokta enter C L S nokta connection eşittir SQLite'ın connect komutunu çağıracağım ve içine de database'imin ismini yazacağım. Dosyasının ismi. Buraya eşitlik yerine is yazarsak daha anlamlı olabilir. Sonra diyorum ki bir bilgi yazayım print diye. Database connection established diyelim. Veri tabanı bağlantısı sağlandı. Connection'da hata yapmışım. Ardından else diyorum. Şimdi bunu detaylı anlatacağım size ne yaptığımı. Print tırnak database connection already established nokta. Aslında singleton yaptım burada. Yani ne demek istiyorum? Bir kere bağlandıysa bir daha bir daha bağlanmasın. Biz bunu çağırıyor olacağız ve ardından da bununla işlemlerimizi gerçekleştiriyor olacağız. Tabii bu örneği çok uzatmayacağım. Sadece bir de close'unu koyayım. Def close parantezi açıyorum. If diyorum. Self connection is not none. iki nokta self nokta connection nokta close. Print tırnak database connection closed diyorum burada da. Diyorum ki bağlantımızı, şimdi bunu bir deneyelim aşağıda. Yazalım ki D B bir eşittir database parantezi aç kapa, ardından da D B connect yapalım. Connect. Connect'e dosya ismi vereceğiz. Sample da D B. Buraya da bir satırda aşağıya çekiyorum. Kızması geçsin ve çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi database bağlantısı sağlandı. Bunu ben tekrar tekrar yazarsam daha çalıştıralım. Sonrakilerde diyor ki zaten bağlantı kurulmuş durumda. Burada bir dosya oluştu. Bu S Q Lite'ın otomatikman oluşturduğu bir dosya. Şimdi bu aşağıya kapatıyorum. Tekrar kodumuza bir bakıyorum. Nasıl oldu da bu bağlantılardan sadece bir tanesinde bağlandı? Basitçe singleton yaptık ama bunu sınıf attribute'unu kullanarak ve sınıf metodunu kullanarak yaptık. Sınıf metotlarında biraz önce de gösterdiğim gibi instance'lar da ona erişiyor. Bir instance oluşturduğumuzda sınıf metoduna kolaylıkla ulaşıyoruz. Instance'ın ismiyle ulaşıyor. Burada bir instance oluşturduk. O instance'a connection none'dı en başta. Ardından connect dedik. Sample D B dedi ve her defasında buraya geldi. None ise dedi bağlan, değilse bağlanma. İlkinde geldiğinde none olduğu için biz onun değerini değiştirdik ve connection değeri verdik ona. Nasıl verdik? S Q Lite'ın kütüphanesindeki connect metoduyla verdik. Sonraki çağrışlarda connection none olmadığı için ne oldu? Else düştü ve sadece bunu print ettik. Şimdi close yaparsak ne olacak? Bunları silelim. İki tane çağırsın. D B bir nokta close ve ardından tekrar connect yaparsak ne olacak? Görelim. Close etti. Already established. Neden? Neden böyle oldu? Çünkü close ettiğimizde bu değeri none yapmadı. None yapabilmek için close'un da ne olması lazım? Sınıf attribute'u olması lazım. Neden? Çünkü sınıf attribute'umuza kolaylıkla erişebilsin diye. Sınıf metoduna dönüştürüyoruz ki sınıf attribute'una çevirebilelim. Neyi çevireceğiz? Diyeceğiz ki C L S connection eşittir none. Şimdi tekrar çalıştırıyorum ve bu kez dedi ki tekrar bağlandım. Burayı biraz büyüteyim. Bütün yazıyı görün. Başta bağlandım dedi. Bu satırda zaten bağlıyım diyor. Bağlantıyı kestik. Ardından tekrar bağlan dedik. Bağlandım dedi. Ve tekrar bağlanmaya kalkarsam ne olacak? Yine hala bağlıyım bize dedi. Şimdi gelelim bunların hepsini kopyalıyorum ve aşağıya bir daha koyuyorum. Diyelim ki buna iki, iki ve bunların hepsini ikiye dönüştürdüm. Yani artık D B bir ve D B ikimiz var. Bakalım bu satırdan sonra ne olacak? Bu satırda ne oluyor? Anlayabilmek için de bu ortaya bir print koyalım. Boş bile olsa bir boşluk atacak. Buraya şimdi büyütüyor. D B bir bağlandı. Zaten bağlıymış.
Kapandı, bağlandı ve zaten D B bir bağlıymıştı. Sonra burada D B iki tanımlandı. D B iki zaten bağlıymış, zaten bağlıymış. Dikkat ettiyseniz boşu boşuna tekrar bağlanmamış oldu. Nereye bağlanmadı? Database'imize bağlanmamış. Ve bu programda gereksiz yere disk işlemi yapmamızı engellemiş oldu. Bu database sınıfını çok komplike işler içinde kullanabiliriz. Tabii burada çok basit bir şekilde yazdım. Size olayı basit bir şekilde anlatmak için. Ama siz bu sınıf metotlarını daha komplike işler içinde kullanabilirsiniz. Bir örnek daha vereceğim size. Onun için yeni bir dosya oluşturuyorum. Yazıyorum bank account dosyası oluşturdum ve sınıfımı oluşturuyorum. Diyorum ki class bank account iki nokta enter. Bu sınıfın bir banka hesabının modeli olduğunu düşünelim ve her müşteri için ayrı ayrı oluşturuyoruz. Ama ben bunları oluşturduktan sonra bu verilerin silinmesini istemiyorum. Hepsinin kalmasını istiyorsam demek istediğimi göstereyim. Accounts eşittir bir liste. Boş liste oluşturdum bunu. Accounts'u tabii ki yanlış yazmışım ve ardından def alt çizgi alt çizgi init yazıyorum. Alt çizgi alt çizgi parantezi açıyorum. Self'i kendi atıyor ve müşterinin name'i ve bakiyesi. Şimdilik bu ikisi olsun diyelim ve diyelim ki self nokta name name, self nokta balance bakiyesi, hesap bakiyesi balance'la eşleştir. Şimdi bu değerleri bunun içinde tutmak istiyorum. Basitçe yazabilirim ki self nokta accounts nokta append bunları içine ekle diyebilirim. Ama bunu dersem bu satırda self yazdığım için accounts ne olacak? Instance variable'a dönüşecek. Sınıf variable'lığından çıkacak. Ben burada durmasını istiyorum. Sınıfta durmasını. O zaman gelirim buraya yazarım bank account. Neden? Çünkü init'te C L S olmadığı için bank account'ın ismiyle, yani sınıfın ismiyle buna uğraşıyorum ve append yapıyorum. Neyi? Sınıfın örneğini. Bu örneği buraya ekle dedi. Bunları eklemiş oldum. Ardından yazıyorum class method def boşluk list accounts diyelim buraya. Parantez açıyorum. Kendisi C L S'ye attı. For diyorum account in accounts. iki nokta enter. Accounts nereden gelmesi gerekiyordu? Sınıftan gelmesi lazımdı. O zaman da buraya C L S nokta koyuyorum. Böylece sınıf attribute'umu aldım. Sınıf metodumda ona kolaylıkla C L S ile eriştim. Ardından diyorum ki print müşteri ismi virgül account, tabii ki bunu f-string de yapabilirdik. Nokta name virgül hesap bakiyesi virgül account nokta balance. Bu bir liste. Bu listeyi teker teker içi dolduktan sonra account'un içinde name ve balance'ların olmasını bekliyoruz. Bu nedenle name ve balance'ları aldım, print ettim. Şimdi gelelim aşağıya. Diyelim ki bank account Parantezi açıyorum. Ahmet Selçuk. Soyadı Selçuk olsun. Bank account diyoruz tekrar. Ayşe virgül Süleyman. Böyle bir isimler olsun. Sonra geliyorum buraya, diyorum ki bank account nokta list account. Buraya da bir boşluk bırakalım. Ardından çalıştırıyorum. Çalıştıralım. Bakalım sonucumuz ne olacak? Oradan da anlatalım. Bakalım neler oldu. Müşteri ismi Ahmet. Hesap bakiyesi Selçuk. Aa, isim soy isim olarak varsay. Bunu rakamlara dönüştürelim. on bin lirası varmış Ahmet'in. Ayşe'nin de on iki bin lirası varmış. Tekrar çalıştırıyorum. Böylece Ahmet on bin lira, Ayşe on iki bin lira. Bu olayı bir daha anlatacağım size. Burada bir sınıf attribute'umuz var. Sınıf attribute'umuz sınıfa ait. Init'te name ve balance'ı alıyoruz. Instance'ın değerlerini atıyoruz. Instance'ımızı ifade eden isim nedir burada? Self. Self bizim instance'ımızı ifade ediyor. Ardından ben bu sınıf attribute'una bunları atabilmek için, yani bu instance'ın değerlerini atabilmek için geliyorum, diyorum ki append neye at? Bir instance'a. Neyin instance'ını? Aslında bank account'un instance. Kaç tane instance oluşturursak oluşturalım durmadan oraya atılacak. Burada da gördüğünüz gibi karşısına bir değişken ismi koymadım. Çünkü o değişkenleri kullanmayacaktım. Sadece instance'ı oluşturdum ve accounts listesinin içine atılmasını sağlamak istedim. Bunun önüne bir değişken ismi koymamıza gerek yok. Ardından list account bir sınıf metodu. Sınıf metodu ne yapıyor? Sınıf attribute'una ulaşıyor kolaylıkla. Çünkü C L S var burada. Onun içindeki ne var ne yoksa teker teker alıyor ve bizim için print ediyor. Size iki örnekle sınıf metotlarının kullanımını göstermeye çalıştım. Umarım ki faydalı olmuştur.
A V Plus Academy.